Selam arkadaşlar. Bugün yine çok çılgın bir planla sizinle birlikteyim. Bugün Call of Duty Modern Warfare 2 oynayacağım. Çok eski bir oyun ama en sağlam oyunlardan birisiydi. Evet. En yüksek ayarlar yapalım. Nasıl yapıyordu? Ekstra, evet, hepsi yüksek ayarlarda. Evet, kabul et. Ne oldu lan? O kapandı. Evet. Spiel suchen, Team Deathmatch, Team Deathmatch. Multiplayer oynayacağız. Çok şu an merak ediyorum. Acaba oyuncularda var mı? Hani Modern Warfare 2 oynayan acaba şu an farklı online oyuncularda var mı? Çünkü Call of Duty hiçbir zaman ölmedi COD. Hep vardı. Hani hep oynayanlar var. Call of Duty biri birine oynayanlar var lan. İlk çıkan Call of Duty, hatta ben de oynayacağım. O oyunun hikaye modunu çok merak ediyorum. Aha valla girdi lan. Dedim var ya kesin yani uzun sürer. Attı beni maça. Arkadaşlar inanın ki iyi oynamıyorum. Şimdiden kusura bakmayın eğer kötü oynarsam. Şöyle yapmada biraz yavaş. Onu biraz buradan birisi geçti aynı. Orada birisi vardı. Ona biraz 10 puan verdi bana. Ulan Sema işte tam arayacak zamanı buldum. Şuradan birisi geçip duruyor ya. Bence benim yerim güzel. Al lan. Al. Alamadım onu ya. Aldım. İlk killimi aldım lan Modern Warfare 2'de. Modern Warfare 2'de ilk killimi aldım. Biraz da gaza geldim. Şimdi onların yerine gideceğim. Arkadaşlar Türkiye'de benim oyun videolarım çok yani sevilmiş, çok güzel mesajlar alıyorum sizlerden. Çok teşekkür ederim. O yüzden de böyle elimden geldiğince bütün oyunlar, bende bayağı bir oyun var. Hepsinden böyle kısa kısa almak istiyorum. Şöyle bir bakın, göz kestirin. Hangi oyunlarda beğeniyorsa hikaye modlarını oynarız, tamam mı? Hem hikaye modlarını oynarız hem de sizinle böyle online oyunlarını oynarız. Ayrıca Sema şu an hani Ayten diye çoğunuz tanıyor. O da şu an bomba attılar şerefsizler. O da şu an Tomb Raider'ı bitirecek. O da şu an Tomb Raider'a başladı hatta. Öyle söyleyeyim. Şarjörüm mü bitti lan? Şarjörüm bitmiş. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten şarjörüm mü bitti şimdi? Aldım birisini, aldım birisini. Evet. Sahin Motorsport diyor. 2 puan. 2 puan. 2 kişi aldım. Arkadaşlar yani bu oyunu yeni oynadığım için bence benim için gayet iyi. Burada birisi var. Haritamızı hackledi de şerefsizler. Bir şey gözükmüyor şu an.
Evet. Aldım onu. Orada da birisi vardı var ya. Oraya birisi gitti. Dikkat edin oraya. Arkadaşlar işte mesela bak COD niye çok seviyorum biliyor musun? COD çok hızlı her şey akıyor. Amına sikeyim, arkamdan geldi bıçakladı. O kesin o adamı var ya, vurdun adam. Lan lan bomba var, orada bomba var. Evet. Kıçımı sonra kurtardım bombadan. COD mesela çok hızlı. Ulan bir konuşturmadınız. COD'de mesela her şey daha hızlı akıyor. Mesela Battlefield bütün serilerinde daha yavaş. Daha yavaş her şey ilerliyor.
Aufklärungsdrohne online.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu.
Aufklärungsdrohne online.
Ne oldu lan? Birisi arayıp duruyor benim telefonu.
Verbündete Predator-Drohne im
Sema sen misin lan oğlum?
Wir verlieren Charlie. Verbündete Harrier kommt. Wir haben Charlie verloren. Alpha wird gesichert.
Aldım birisini. Aa, ikincisini alamadım. İki kişi aldım, süper. Şimdi bir privat. Evet. Oha abi, o nasıl beni aldı lan öyle? Anlamadım bile. At beni şu oyuna. Hadi gel buraya, gelsin birisi. Aa, o benim ememmiş. Aldım birisini. O ne yapıyordu lan orada? Sniper'cık mı yapıyordu? Aldım piç seni. Aldım onu, süper. Aldım, çok güzeldi. Lan seni düşman sandım. Burada çok düşmanlar oluyor. Şu an var ya, birisi beni alacak kesin var. Çok açıkta duruyorum çünkü. Çok açıkta duruyorum. Aa! İki tane adam birden geldi var ya olduğum yere.
Verbündete Predator-Drohne im Anflug.
Aha, şurada bir adam var. Onu birisi aldı.
Şurada adamlar var. At bombayı. Ne oldu lan, maç mı bitti? Gidemiyorum lan. Aa, bir şeyler yazıyormuşum. Yanlış yere bastım. Aa. Şu an çok bokuna öldüm var ya. Ayrıca bir de ne yapalım biliyor musun? Silah değiştirebiliyorsun mu? Yok, o şeyimiz yok bizim. Seçeneğimiz yok. Lan lan Steam'den değil.
Aufklärungsdrohne online. C wird gesichert.
Yapma ya, arkamdan vurdular. Of of, arkamdan geldi var ya şerefsiz. İçimden girdi. Gel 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 buraya gel, gelin buraya.
Verbündete Predator-Drohne im Anflug. Aufklärungsdrohne online. Wir verlieren B. Verbündete Predator-Drohne im Anflug.
Of, iyi geldi o.
Wir haben Bravo verloren. Verbündete Harrier kommt.
Attım oraya bir bomba.
Vorräte sind unterwegs. Aufklärungsdrohne online.
Aa.
Verbündete Harrier kommt. Vorräte sind unterwegs.
Lan amına koyayım, bir durun artık ya. Ben mouse'u çok hızlı, bayağı bir hızlı. Ama ben hızlı ayarları seviyorum mouse'da. Orada gördüm, şerefsizi gördüm orada. Gerçi onu şey yapsaydım öteki geliyordu ama onu görmüştüm.
Verbündete Predator-Drohne im Anflug. Unsere AC-130 ist in der Luft. Wir haben Charlie verloren.
O ya, Modern Warfare iyi akıyor. Abi zevk veriyor. Telefona baktım, bakıyorum, baktım. Gel lan buraya. Gördüm seni. Aa! Yanlış yaptım ya. Ne oldu lan bana birden?
Unser Payload kommt.
Verbündete Predator-Drohne im Anflug. Charlie wird gesichert. Wir verlieren Alpha. Vorräte sind unterwegs. Charlie gesichert. Wir haben A verloren. Aufklärungsdrohne bereit. Bravo wird gesichert. Wir gewinnen diesen Kampf. Achtung, feindliche Vorräte. B gesichert. Unsere AC-130 ist in der Luft. Wir verlieren Charlie. Aufklärungsdrohne online.
Aldım onu. Süper.
Aldım onu, aldım. Beni ilk başta noob sandı şerefsiz, sonra üstüme geldi. Lan adam geldi.
Geçti yandan ya.
Aufklärungsdrohne einsatzbereit. Feindliche Cobra im Anflug. Charlie wird gesichert.
Arkamdan her yerimden adam gibi amına koyayım. Böyle bir şey olamaz.
Im Anflug. Verbündete AC-130 in der Luft. Aufklärungsdrohne bereit. Charlie wird gesichert. Aufklärungsdrohne online.
Pardon arkadaşlar, Sema aradı da onu arayacağım şimdi.
Konterdrohne in der Luft.
Bizim adammış.
Verbündete Harrier kommt.
Dies ist die Mailbox von 4, 3.
Alpha wird gesichert.
Ama şu altta adam var sanki.
Charlie wird gesichert.
Koruyun lan beni. Tamam süper, aldık. Düşman geldi bile. Aldım onu. Evet, yendik. Yendik. Efendim Sema.
Alo, sag mir sofort, wie ich diesen Dings Bulantıyı nasıl alacağım? Neyi açıyorduk bunda? Şunu mu? Alo,
Ya şey dedim ya hani
Klima değil mi?
Evet, klima hani olan şey var ya
Kalt oder warm?
Warm'a getir, warm'a. Bir de camlarını aç biraz.
Açamam, acayip şütne ediyor.
Tamam olsun, sen aç.
Ah, Ne yapalım? Sesimi duymuyor musun?
Charlie gesichert.
Ben 120 var.
Tamam duyuyorum da şu an değiştiremem, tamam mı? Sen aç maç.
Okay, okay, passt.
Tamam aç ha.
Tamam, yavaş yavaş geliyorum. Ich glaube, wir fahren mit 40 oder so gerade alle. Hatta durduk bir an, biliyor musun? Es ist so, das Wasser ist so hochgekommen.
Bizim burada güneş açıyor ya. Nasıl sizin orada yağmur anlamadım ben.
Daha demin 37 dereceydi. Şimdi Krumbach neyse öyle bir yerden geçtik.
Evet.
Acayip şütmetmeye başladı.
Tamam anladım.
Aa, şey, şu an daha iyi gibi.
Oyunu siktim oyun oldu yine.
Ama ben size... Aa, yok gitmiyor.
B wird gesichert.
Tamam sen camı aç.
Bak
Sen camı aç.
Aufklärungsdrohne online.
açtım hafif. O içeri giriyor.
Tamam mı?
Tamam.
Bir şey olursa ararsın beni, tamam mı?
Ne?
Bir şey olursa ararsın diyorum, okey?
Tamam. İzledin mi videoyu?
Evet baktım.
<laughs> Su nasıl birden karşı taraftan buraya sıçradı orada.
Tamam kendine dikkat et, tamam.
O sıra bir de dondan etti. Şimdi geri açıyor hava zaten. Okay, es wird schon besser. Oh mein Gott, daha demin o neydi?
Tamam.
Neyse.
Tamam. O zaman yağmur bugün buraya da gelecek.
<laughs> Hadi ciao.
Çim biçme makinesini koymam lazım.
Ha?
O zaman yağmur bugün buraya da gelir diyorum. Çim biçme makinesini koymam lazım.
Aynen, yarın yağmur gösteriyor.
İyi tamam hadi öptüm o zaman. Tamam hadi gelirsin. Yavaş yavaş gel, okey.
Tamam hadi öptüm, ciao.
Ciao.
Ciao hadi.
Kusura bakmayın arkadaşlar, bir önemli konu vardı, onu açmak lazımdı. O oyunu da oynadık arkadaşlar. Modern Warfare 2'den bu kadar. Bence bir bölümlük yaptım hemen hızlı maç olsun diye. Güzel maçtı. Beklediğimden daha iyi oynadım. Açık konuşayım. Beklediğimden daha iyi oynadım. Gerçekten çok eskilerden oynuyordum ara sıra. PlayStation için bir kere oynamıştım. Xbox için bir kere oynamıştım ama geri böyle bilgisayarda oynayacağımı bilmiyordum. Oyun güzel, akıcıydı. Hızlı maçtı. Güzel maçtı. Neyse videoyu burada bitiriyorum. Bugün bu videoyu açacağım YouTube'a. Çok bir sürü daha video gelecek. İnanın ki aşırı çok videolar çektim. Bir sürü videolar var. Zaten videoma bakan buradan da cevabı almış olur. Her kategoride videolar geliyor. Oyun olsun, sohbet olsun, işte vloglar olsun falan hepsi gelecek YouTube için. Şu an hepsi buradan render ediyor. Farklı videolarımız da gelecek. Onlar da şu an render ediliyor. Neyse en yakın zamanda yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ayrıca kanala abone değilseniz abone olun. Destek olun bana. Çünkü kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Lütfen siz de bize destek olun. Daha doğrusu bana destek olun. Beğenin, yorum yazın. Kendinize iyi bakın.